Rulet Time kanalından merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. 3000 liralık bir kasamız var. Auto rulet masasındayız. Şansımızı deneyeceğiz her zamanki gibi. Umarım keyifli, güzel bir oyun olur. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına link halinde sabitli. Lisanslı, güvenilir, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Merdiven altı kolon sitelerden de uzak duralım. Paranıza ve emeğinize yazık. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayalım. Emeğe karşılık da videoya bir like, bir yorum yaparsanız çok makbule geçer. Abi şöyle tier 0 girdik. 920 liralık bir bahis var. Dediğim gibi arkadaşlar, piyasada çok merdiven site var. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu da aktif etmeyi unutmayalım. Emeğe karşılık da videoya bir like, bir yorum yaparsanız çok makbule geçer. 8'de güzel varız. Kasamız kafadan 2160 lira bir karla başladı. Efsane oldu, efsane efsane. Abi 18. 18 tek. Şuradan 36 30 tarafı. Abi 07 tarafı yapıştır abi, yapıştır. Karı olduğu gibi vurdum. 1960 liralık bir bahis var. 8, 11, 13, 30, 36, 26, 29, 3, 35. Bakalım ne atacak abi. Abi kafayı yersin ya. Kafayı yersin yersin. 31'e bak abi. 31'e bak ya. Abi 31 arkası 13. Kimse kusura bakmasın. 31 arkası 13 ve 26 tek. Çektik kasayı abi. Kasayı çektik. İki yanına düşse 18 22 var. At oradan şu 11 36'yı, 30'u, 13'ü, 29'da 3600 var. Yok abi, çok çekiyor. 29 18 29 12 19 Vazıns. 560 liralık bir bahis var. 29 bizi geri döndürdü. 3000 başlangıç kasamız, şöyle bir 7-8 bin lira yaparsak çok efsane olur. Haydi oğlum, yanıltma bizi. Ne verdi abi? 3 verdi. 720 liramız var. 29 3. Abi çok ağır tier kokuyor ya. Çok ağır. Şöyle 500 direkt tier'e bastık. 13, 23, 33. Abi 13 şöyle yapıştır abi artık. Hangisine daha sağlam gelirse. Abi tier'de efsanenin ötesi varız. 2930 liralık bir bahis var. 5, 8, 10, 11, 13, 30, 36, 23 de olur. 23 de olur. 7200 lira. Kasa 8040. 5000 lira net karımız var arkadaşlar. Şöyle birkaç el daha Cix'ten gidelim.
Şöyle 7 tarafına doğru, 7, 14, 33 tarafına doğru 1810 liralık bir bahis var. Haydi bebeğim. At bana şu 18, 22 tarafını da, niye bu kadar çok donuyorsun? 16'da da var. Kasa 8500. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ama şöyle biraz vazınsa da basıyoruz. Vazınsa da bastık. Zero aldım bir tık. 2570 liralık bir bahis var. At şu 28, 29, 7, 18, 22, 9, 35 bandını at. Çıkalım abi. Şu 7'yi at şöyle sağlı sollu. 7'yi at. Böyle hızlı döndüğü zaman genelde Mokoko yapıyor diyecektim. Aynen öyle yaptı. Abi 16, 27, iki tane sayı atar. 25 ve 26. Yapıştır gelsin abi. 25, 19, 26, 25, 19. 1360 liralık bir bahis var. At şu 21'i çıkalım. 2, 4, 21, 25, 32, 0, 15'te güzel varız. Ananın, senin ben ananın, senin ben ananın, ananın. 8, 10, 11, 13, 8, 10, 11, 13, 18, 19, 22, 28, 29, 7. 3860 liralık bir bahis aldık. Abi at şu 7'yi. 28, 29, 7, 19, 22, 18, 21. Bakalım ne verecek. Abi 21'e girsene be kardeşim be. 21'e girsene ya. 21'e girsen ne olur sanki 170 lira var. 7, 14, 280 liralık bir bahis var. Bir türlü kopartamadık dananın bacağını. Keşke 8.5'ta çıksaydık. Yok yine ters at. 2.27. 17 tarafında dönüyor top. Abi 7. 17 yapıştır.
26 0. Abi tekrar aynı bölgeden çıkma sen ya. Sen tekrar aynı bölgeden çıkma bana abi. 3020 liralık bir, pardon 2320'sini kabul etti. At abi şu bana 11'i, 30'u, 36'yı çıkalım. Gitme. Abi senin ben 24'üne 27 24 ne alaka ya, ne alaka ya, ne alaka ya. 23 bari at. 100 lira para var üzerinde ya. Abi 23 ya da 0. 3370 liralık bir bahis al. Abi 23, 26. Ne olur abi? 12 olur. 30 olur. 11, 36. 32 olur. 170 liramız var. 7000. Arkadaşlar hiç şey yapmaya gerek yok. Hiç macera aramaya gerek yok. Yoksa bu kasadan olacağız. 3000 liramız 7000 lira oldu. Net 4000 lira karımız var. Hiç üzülmeye gerek yok. Benim için yeterli bir kazanç. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rulet Time kanalına desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerek abone olarak gerek yorum yaparak. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Merdiven altı kolon sitelerden uzak duralım. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın arkadaşlar. Şans her daim sizlerle beraber olsun. Dur noktasını kendinize alışkanlık edinin. Kârdayken çıkın. Hoşça kalın arkadaşlar.